Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde iki aile arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan silahlı kavgada biri ağır 5 kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Ormandışı Mahallesi'nde iki aile arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesi sonucu 5 kişi yaralandı. Haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırılan yaralılardan bir kişinin durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kavgaya karıştığı belirlenen iki şüpheli jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Yaşanan kavgayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.